Herkese merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. The Sims dördün daha eğlenceli hale gelmesini sağlayacak bazı modları sizlerle paylaşacağım. Bu video gerçekten işinize yarayacak eminim çünkü oyunu daha güzel ve daha eğlenceli bir hale getirecek bu modlar. Kanalda Sims üçe de başladık biliyorsunuz ki ve hatta iki video paylaştım. üç için bu aralar çok fazla <laughs> araştırma yapıyorum. Yine Tumblr'dan, Patreon'dan e, üç ile alakalı şeyler bakarken Sims üçteki bazı functional objelerin dörde uyarlandığını gördüm ve bu şekilde aslında e, böyle bir video hazırlamak aklıma geldi. Çünkü dörtte de e, gayet güzel bir şekilde ilerle-, ilerlediğimiz serilerimiz var. Özellikle de gameplay kısmında oldukça işimize yarayacak ve kullanacağımız şeyler olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık on beş tane functional obje mevcut. Hem çocuk hem de toddlerlar için de kullanabileceğimiz şeyler var. Bunları söylemek istiyorum. Eğer oyuna bir güncelleme gelirse Mods dosyanızdaki bütün modları yeniden update yapmanız gerekebilir. Yani güncelleme sonrasında oyunumuz bozuluyor, hep bir sıkıntı çıkıyor, sorun oluyor, e, Create Sim ekranında sıkıntılar oluyor. Bunların en temel sebebi de e, yapılan modlarla oyunun son sürümünün uyuşmaması. O yüzden tekrar aynı modları aynı linkten daha güncel halini indirmenizde fayda var. E, mods klasörünüzü burada bence düzenli tutmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla e, C C ve mod indiriyoruz. Onları daha düzenli ve hangisinin bozuk olduğunu anlayabilmemiz için de böyle bir güzel bir düzenleme yapmak lazım. En azından gameplay modları için ayrı bir klasör, işte C C'ler için ayrı bir klasör. Bu şekilde düzenlemenizde fayda var. Şimdi gelelim functional yani işlevsel modlarımıza. Hemen başlayacağız. Şimdi kızımız burada böyle oturuyor, müzik dinliyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Bunları bir bırakalım lütfen. Paylaşacağım tüm modları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hepsinin ismini ve linkini bırakacağım. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız ve videoları beğendiyseniz de lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için aynı zamanda bunları daha güzel bir şekilde diğer oyuncularla paylaşmamız için bunları yapmamızda fayda var. Şimdi ilk olarak birincisi Functional Nintendo Switch'e gelelim. İşlevsel aksesuar aynı zamanda dekorasyon olarak mevcut. Nintendo'yu zaten hepimiz biliyoruz. Gerçekten çok güzel oyunların <laughs> olduğu şey ve burada obje olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bunlar dekorasyon olarak da kullanılabilir. Ama şu an kızımızın oynadığı şey oyun. Yani bunu bilgisayarlar kısmında, aksesuarlar kısmında bulabiliyorsunuz. Ee, bilgisayar için şu an oynadığı var. Bir de City Living'le gelen ve televizyondan hani oyun oynayabiliyorsunuz ya. Onu da oynayabiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereceğim. Şimdi burada aslında sadece oyun oynamıyorsunuz. Yani bunu bir nevi E, Sim'in telefonu gibi düşünebilirsiniz. Mesela kitap okuyabiliyor. Hemen şunu bırakalım. Hatta şuradan bir bakalım.
Ay çok güzel. Animasyonlar falan harika. <laughs> Sıkıldı. Pekala, biraz sıkıldı. Social Bunny'yi açabiliyorsunuz. Onun haricinde bakalım neler var. İşte forumlara falan bakabiliyorsunuz. Canlı yayın oyun izleyebiliyorsunuz. Farklı seçenekleri mevcut. Şurada Nintendo Switch'in, aa bu arada param azalmış. Nintendo Switch'in e, televizyondan oynanılabilmesi için, yani o oyun konsol kısmını açmanız için e, evet buradan alabiliyorsunuz. Şu an para yetmediği için alamıyorum ki zaten ben almıştım. <laughs> Tekini satsam iyi olacak. Şöyle yapalım, hemen onu bırak. Buradan play game diyelim. Pekala, yere bırakmayı tercih etti kızımız.
Baba.
Evet, şöyle hemen bakıyorum. Gerçekten mi? Uykun mu geldi? Hey! Neden bıraktın? Devam. Ha tamam, devam ediyormuş. Ay çok tatlı değil mi ya? Bunları ben oyunda gameplay kısmında mutlaka kullanırım. Çok güzel şeyler buldum çünkü.
Oh, Yataboo!
<laughs> Tamamdır. Bunu geçiyorum. Fonksiyonel seksek oyununa gelelim. Sims üç Generations paketindeki bu işlevsel oyunu dörde de uyarlamış mod yapımcısı. Bunu oynarken hem simlerimiz eğlence kazanacaklar, hem yetişkin hem de çocuklar için bu uygun. Yani çocuklar da bunu oynayabilir, yetişkinler de oynayabilir. Ee, şu görmüş olduğunuz şeyi Outdoor Activity kısmında bulabiliyorsunuz. Hatta bunu galiba e, envantere de atabiliyorsunuz ve build moda gelmeden farklı yerlere de bunu yerleştirebiliyorsunuz. Hatta hemen şöyle bakalım. Şimdi kızımız bunu oynuyor da ya bu çok iyi olmuş bence. Keşke dörtte böyle bir şey olsa. <laughs> Generations kısmı için hani Growing Together'la gelebilirdi yani, neden olmasın. Mesela bunu şu şekilde şuraya alabiliyorsunuz ya da tekrar şurada kalsın. Bir diğeri ise ayıcıklı cep telefonu. İki farklı seçeneği mevcut bu cep telefonunun. Eğer cep telefonu için oyununuzda farklı bir versiyon varsa bunu ilk olarak mod klasörünüzden silmeniz lazım. Bunu e, daha rahat bir şekilde kullanabilmemiz için, yani çalışması için. Mutlaka onu kaldırın. Bir tane olmalı sadece oyunda. Genellikle oyunlarda iPhone çok fazla kullanılıyor. Lise paketiyle birlikte evet telefonlar birazcık daha işlevsel hale geldi. Renklerini falan değiştirebiliyoruz ama yani bizim için yetmez. Çünkü mod yapımcıları bunların çok daha fazla üstüne çıkıyorlar. O yüzden bu şekilde kullanmak daha faydalı oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Bende iPhone on bir Pro Max mi öyle bir şey vardı galiba. E, bu video için onu oyundan çıkardım. Bunu dahil ettim ama çok tatlı görünüyor ya. Gerçekten çok güzel.
Pod Max kulaklık Fitness Stuff Pack ile sadece çalışıyor. Oyununuzda Fitness Stuff Pack varsa onunla birlikte gelen kulaklıkları geçersiz kılmak için işlevsel bir kulaklık. Dekorasyon olanı da mevcut. Hemen şurada var. Gördüğünüz gibi yer, masanın üzerinde olan e, bir dekorasyon kulaklık var. on dört tane renk özelliği var. Hem yetişkin hem de çocuklar için kullanılabilir. E, çalışması için Fitness Stuff Pack'inizin olması gerekiyor. Şimdi şöyle, bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Öncelikle Create Sim ekranına gittiğinizde aksesuar kısmından bu kulaklığı yerleştiriyorsunuz. Ve sonra bilgisayardan gelip buradan, neredeydi kulaklık? Şu an görmüyorum, harika. Ha tamam, zaten kulaklığı aldığımız için inventörde var diyor. Inventory'deki kulaklığı kullanıyorsunuz. Hatta gel dans et. Müzik dinlemeye başladığınızda orada hani var oluyor ya şurada. Onu çıkarabiliyorsunuz. Zaten direkt kulaklıktan dinlemeye devam ediyor. Oyundaki kulaklıkları geçersiz kılıyor. Bence bu gayet güzel. Bu gerçekten çok tatlı olmuş. Yani çok rahat bir şekilde evdeki işleri de yapabilir. <laughs> Müzik de dinleyebilir. Hatta şöyle sime tıklayalım. Mesela şu an kendisi müzik dinliyor da. Buradan sime tıkladığınızda çıkıyor zaten. Dans edebilirsiniz. İşte buradan e, farklı bir şey açabilirsiniz. Mesela fokuslanması için bir müzik açalım. Şu an ne kadar, e, şu an muhtemelen duymuyorsunuz ama çok <laughs> çok slow bir şarkı çalıyor. <laughs> Aa, birkaç fotoğraf çekeyim. Çok tatlı. Wow. <laughs> Tartosa'da tek başımıza kalmak ve uyumadan önce dinlenilen güzel bir müzik. Bunu gördüğümde o kadar sevindim. Çok güzel düşünülmüş bir süpürge <laughs> bence. Functional Broom by Mizora Yuki'nin yapmış olduğu bir işlevsel e, bir obje. Base Game desteklidir. Hem teenler hem de yaşlılara kadar, yani simleriniz evlerini süpürmesi için bunu kullanabiliyorlar. Dönüştürülmüş, aynı zamanda animasyonlu güzel bir süpürge seti. Üç farklı seçeneği mevcut bunun. Bir tanesi ortaçağ e, tarzında bir süpürge. E, diğeri cadı tarzında, bir de modern bir süpürge. Üç tane farklı, şu an isimlerini hatırlamıyorum. Bunun kullanışlı hale gelmesi için oyununuzdaki Bust the Dust kitinin olması gerekiyor. Yani süpürgelerin olması gerekiyor. Tabii bunu seçeneklerden değiştirebilirsiniz. Yani e, süpürge için ki evet fokuslandı. Bu inventory'e gitti muhtemelen. Aynen, bunu böyle asabiliyorsunuz. İsterseniz elektrikli süpürgeyle, isterseniz de bunu seçebiliyorsunuz. Bayağı iyi olmuş ya. Bu gerçekten güzel olmuş.
Bakar mısınız? Ama bunu tabii evin dışında süpüremiyorsunuz. Yani sadece lot içinde tıpkı Bust the Dust gibi böyle kullanabiliyorsunuz ki zaten fokuslandı. Harika. <laughs> Temizlikten gidiyorken hazır şimdi göstereceğim şey de şu görmüş olduğunuz şeyler. E, neydi? <laughs> Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi. Laundry Day Stuff paketiyle birlikte geliyor bunlar normalde. E, bu görmüş olduğunuz gibi tabii renklerini falan değiştirebiliyoruz. Mesela şimdi buradan açalım, kullanalım. Şöyle. Evet. Böyle gördüğünüz gibi mavi seçeneği de var. Bir de e, beyaz mıydı? Öyle bir şey olması lazım. İki farklı seçeneği var. Bu arada ben deterjan ürünleri de indirdim. Hatta bunlar da yine functional. Ama bunu doğru bir şekilde indirmedim herhalde. Çünkü çalışmıyor. Yine linkini bırakırım. Siz oradan mutlaka bakın ya da nasıl doğru şekilde çalıştığını ben anlamamış da olabilirim. Bu da lise paketiyle gelen şeylerden bir tanesi. <laughs> Şimdi yaklaşık bir beş tane falan gösterdim galiba. Şu an hatırlamıyorum e, kaç tane olduğunu ama devam ediyorum. Birkaç tane daha var. E, galiba senin bacaklarını da alman lazım ama almamışsın. Bir sonraki modumuz ise Growing Together'la birlikte gelen valizler, yani bavulları orta çağ tarzında yapmış mod yapımcısı. Bunu böyle kullanabilirsiniz yatak odanızda. Yani Growing Together'la gelen şey yani aynısı ama birazcık daha eskitilmiş hali. Diğeriyle aynı işlevi görmekte. Dürbün ve el teleskopu modu. Bunları kullandığınızda mantık ve zihinsel beceri kazanıyor simleriniz. Çocuklar da kullanabiliyorlar. Etrafa bakabilir, bir şeylere bakabilir, mahallede casusluk yapabilir ki zaten bunu yaparsa yaramazlık becerisi ilerliyor ve gökyüzüne bakabilme gibi farklı seçenekleri var. Bu normalde Base Game'deki var olan şeylere benziyor aslında. Yani Base Game'deki bu etrafı, gökyüzünü izleyen şeye benziyor. Hatta Kurt Adam paketiyle birlikte daha küçük e, teleskoplar geldi. Ben bunları bayağı beğendim ya. Farklı işlevleri de var ya, o yüzden çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bu el teleskobu böyle oturuyor, bakıyor. Hatta şöyle göstereyim başka neler yaptığını. Ee, şu an etrafa mı bakıyorsun? Mahalleyi izle diyelim. Dur onu bırakalım. Evet, mahalleyi izle dediğimizde <laughs> gizli bir şekilde bakıyor ne yapıyorlar Tartosa'da diye. Ve etrafa bakma var. Bir de şunu da kullanabiliyoruz. Gel bakalım, bir de bunu kullan. Bu da bayağı iyi. Ay şuna bakar mısınız? Ama bunun tutma seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Ben öyle hatırlıyorum da. Pekala, bunu da gösterdiğimize göre bakalım. Şimdi gelelim. Yine çok beğendiğim bir modu göstereceğim size. Functional objeyi daha doğrusu. Bu bayağı hoşuma gitti. Şunlar bir kalsın da. Gel bakalım buraya.
Evet, e, oyuna normalde banyo kitleri geldi. Hatta banyo kitlerini birçok kişi çok gereksiz buldu. Ve bazılarını aşırı küçük buldular ki ben de bu konuda hak veriyorum, katılıyorum. Yani bazıları gerçekten çok küçük. Hani o kadar e, değer mi paraya bilmiyorum. E, bunları tabii ki de functional hale getirmişler ve gördüğünüz gibi şu an kızımız krem sürüyor. Bu şu görmüş olduğunuz şeyle geliyor. Bunu indirdiğinizde kremlerini sürüyor yüzüne, <laughs> gözüne, her yerine. Bunu bayağı beğendim. Diğer beğendiğim şey de saçlarını kurutabiliyor. Ben e, bu kitle birlikte geldiğinde bunu gerçekten yaptığını zannediyordum. Dedim ki evet, gerçekten güzel olmuş, bunu kullanacak. Ama o sadece bir objeymiş. Bunu indirdiğinizde ise saçlarını kurutma animasyonu ile birlikte geliyor. E, bunu bayağı bir beğendim. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakar mısınız ya? Çok iyi değil mi? Yani bunun kitle, kit paketiyle gelmesini isterdim de ama yapmamışlar. Olsun. <laughs> Sıkıntı değil. Yine de getirmişler. Ve güneş kremi. Bu birazcık daha böyle spreyli, fısfıslı bir şey. Ee, bunu sadece şu an ben tabii bunu göstermek için şey yaptım, hani aldım ama indirdiğinizde normal parfüm falan da sıkabiliyor. Sadece güneş kremi değil de böyle parfüm tarzı şeyleri de sıkabiliyor. Bunu da linkini bırakacağım. Şunları bir acaba yıkar mısın diyecektim ama Growing Together genişleme paketi geldikten sonra bebekler üzerine çok daha fazla yoğunlaşmaya başladık. Bunun için custom contentler de bayağı bir gelmeye başladı. Ee, bebek bezi, yani bunu bebek çantası daha doğrusu, böyle söylersem daha iyi olacaktır. Şimdi bu ne işe yarıyor? Şöyle, bunu zaten direkt inventory'e de atabiliyorsunuz. Bunun içerisine bebeklerinizle ilgili ya da işte bebeğinizin kullanacağı objelerle ilgili her şeyi e, içine atabiliyorsunuz. Şu an tabii hiçbir şey yok. O yüzden boş görünüyor. Ama kullanışlı hale getirmeniz için işte süttür, yemektir vesaire ya da oyuncaktır. E, bu tarz şeyleri envanteriniz, envanterinizde kullanabileceğiniz objeleri koyduğunuzda bunu direkt böyle buraya getiriyorsunuz. Çocuklarınızla birlikte dışarıda olduğunuzda daha kullanışlı hale getirebilirsiniz. En azından her şey e, yanınızda olmuş olacak. Evet, birazcık da toddler ve çocuklar için modlara geçelim, objelere. Şimdi gördüğünüz gibi artık bir kızımız var.
Bopus Wogra.
<laughs> Artık bir toddler kızımız var.
Ooh, Nolly. Root.
Öncelikle şunu göstermek istiyorum. E, bunu galiba ben mutfağa eklemiştim ama şeker.
Exenoy Zani. Waxixa.
Bunu indirdiğinizde hem çocuklar da toddlerlar da oynayabiliyor.
Damsuka. Beta Garsa.
İşte şeker verebiliyorsunuz.
Web.
Sime tıkladığınızda mesela give candy diyor. Verelim hemen. Mutfakta vardı. Tezgahın üzerine bırakmıştım da. Dur bakalım.
Babu!
Ha, güzel.
Bakar mısınız? Çok tatlı. Yani bu en azından birazcık hani açlığını falan da şey yapabiliyor, götürebiliyor. Daha enerji veriyor daha doğrusu. Bunu ona verebiliyorsunuz. E, şekeri yani lollipop'u ondan alabiliyorsunuz ya da işte e, sadece toddlerlar için değil tabii yetişkinler de çocuklar da kullanabiliyor. E, bunun bebek versiyonu yok sanırım. Onu bilmiyorum. Ne oldu? Bir şey oldu. Evet galiba şunu bir düzelteyim. Şöyle göstereyim, mutfakta vardı da. <laughs> Ay çok güzel.
Ooh.
<laughs> Bakın.
Oh. Ooh.
Hazır toddler'ımız varken şimdi başka bir şey göstereceğim. Yarı işlevsel pusetler. Bunların otuz tane renk seçeneği mevcut. Ee, bunları şeyden bulabiliyorsunuz. Hani toddler'lar için yemek masası var ya, o, o kısımdan bulabilirsiniz. Gerçekten çok fazla rengi var. Ben bunu ilk gördüğümde dedim ki galiba dedim artık yani mod yapımcıları bunu kullanmışlar da herhalde çocuklarımızı, bebeklerimizi bu şekilde e, şey yapabileceğiz, gezdirebileceğiz. Ama yanlış görmüşüm bunun için. <laughs> Çok mutsuzum ki gerçekten dedim ki yani bunu gerçek zannetmiştim, bir an hayallerimle oynandı. <laughs> E, tabii poz kısımları için de böyle pusetler var. Yani işte simlerinize poz e, verdirmek için, onların resimlerini çekmek için de var. Ama sadece poz için. Ben daha en işlevsel buydu yani. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bence güzel. Böyle bahçede falan kullanabilirsiniz. En azından ilerlemese de yani fena <laughs> değil. Bunu da böyle göstermek istiyorum. Hatta renklerine bakalım birlikte. Bakar mısınız? Bir sürü farklı farklı renk seçeneği mevcut. Aa, pembe çok yakıştı. Ama şu yeşil tonu falan hoşuma gitti. Evde göstereceğim şeyler bu kadardı. Birazcık da karnaval yani festival kısmına gidelim de orada toplulukta herkesin kullanabileceği güzel şeyler var. Onlara bakalım. Evet, geldik. Burada göstereceğim şeyler de çok güzel. Son olarak buradakileri göstereceğim. Sizlerle paylaşacağım. Ee, bunu beğendim. Yani topluluk kısımlarında falan <laughs> bayağı kullanabiliriz. Hatta en çok sevdiğim olay şu oldu. Şimdi gel bakalım buraya. Mekanik boğa modu Sims üç Showtime ile birlikte gelen bir şey bu normalde. Sims dörtte maalesef ki bundan yok. Ee, karnavallarda, festivallerde bunu kullanabilirsiniz. Bence partiler için de gayet olumlu, güzel olur. Yani toplulukta bayağı bir kullanışlı. Şu an çok sert <laughs> girdi bir olaya ama e, zamanla bunu tabii öğreniyor. <laughs> Yalnız çok iyi değil mi ya? Ve eğlencesi. Hemen bir fotoğraf çekeceğim. Bunu bayağı sevdim. Yani en çok beğendiğim parçalardan bir tanesi bu oldu. İyi ki yapmış bunu mod yapımcısı. Birazcık daha böyle ağırdan alırsan senin için daha iyi olacak. Uh-oh.
Biraz fazla başı döndü. Evet, en hafifi bu.
Shana we.
Oo. Bu çok iyi ya. Bunu kesinlikle indirin.
Whoa.
Aa. Pekala, daha fazla yapmasak iyi olacak.
Hey. Eno.
Animasyonları falan bayağı iyi. Sims üçte bu tarz şeyler çok fazla var. <laughs> Yeterli. Kızın resmen başı döndü. Wow! Oo! Son olay efsane. Son olay çok çok güzel oldu. Ve Sims üçteki yine olan şeylerden bir tanesi dondurma arabaları. Ben şimdi Sims üçe de başladık ya. <laughs> O yüzden herhalde sardım böyle Sims üç şeylerine. Bu dondurma arabasını görmek size bir mutluluk vermedi mi ya? Çok iyi. <laughs> Buradan dondurma alabiliyorsunuz. Buna binebiliyorsunuz. Yani bir gel bakalım, bunu ben denemedim bu arada. Bir gelsin, bir binsin. Gerçi bindiğinde dondurma alınmıyor sanırım. Ha. Pekala. Ha, etrafta dolaş-, dolaşıyor. Oha, çok iyi. <laughs> Buna bayıldım. Hey. <laughs> Ya buna bayıldım. Ya o kadar sevdim ki şu an bunu. Bisiklet tabii, bisiklet şeyle gidiyor. Hey, dondurmacı geldi. Çok iyi. Dondurma arabasıyla etrafta dolaştıktan <laughs> sonra artık gelelim de buradan bir dondurma alalım. Evet, dondurma aldığımızda burada farklı seçenekler de var. Mesela şunu ve şunu bir denemek istiyorum. Hem lise paketiyle olsun, e, hem de bu Snowy paketiyle olsun böyle dondurmalarla alakalı şeyler var. Bir de limonlu bir dondurma aldık. Bunu da yiyelim. Bir an nostalji yaşadım ya. Sims dörtte bunun olması çok güzel olmuş. Ve başka ne gösterebilirim? Aa, burada <laughs> deliriyor şu an. Ee, bir şey daha gösterecektim. Ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Aa, ner- ne gösterecektim ben burada? Ha, dur, tamam, hatırladım. Çünkü silmişim, o yüzden görünmediği için. Gelelim bir sonraki karnaval, böyle partilerde kullanabileceğimiz, yani bütün simlerin kullanabileceği bir oyun şeyi daha. O da... Ha, burada davul şeyi vardı. Aa, dur, önce bunu göstereyim ben. Bu da güzel çünkü. Şu kalsın. Bir de şu. Diğer söylediğim şey buydu. Simleriniz artık bu davul moduyla davul çalabiliyorlar. Sims üçte bazı davul parçaları vardı, animasyonları. Bunu dönüştürmüşler.
Bayağı kendinden geçti. Oo, para topluyoruz. Güzel. <laughs> Şimdi tabii biz normalde çok iyi davul çalmıyoruz şu an. <laughs> Bakar mısınız yani şu an birdeyiz yani ve bize üç smelin falan veriyorlar. Bunu üçüncü seviyeye getirdiğimizde ise oynat kısmı daha iyi bir hale geliyor. Hatta tekrar deneyelim. Bak şimdi daha iyi çalacaksın. İşte. Harika. Sims üçte vardı ama dörtte yoktu. Oo. Tam bir karnaval. Harika. <laughs> En fazla kaçıncı seviye geliyormuş? beş. Vallahi bu çok iyi. Bu bayağı iyi. Bu da böyle hani işte daha şey gibi böyle seksen, seksenli yetmişli yıllardaki ya da Luna Parklardaki olan şeyler. Yani simleriniz bir topluluk alanına gittiği zaman dört bin point yapmışız. Ay dört bin diyorum, dört yüz. dört yüz point. Burada biri var ya, can verecek şimdi. <laughs> Evet, bu da böyle. beş yüz, dört yüz ve altı yüze kadar çıkabiliyor. Yani şu oyunları gördüğümde daha şey geliyor böyle aklıma. Luna Park hani. Evet, modlarımız, objelerimiz bu kadardı. Functional yani işlevsel objeleri olabildiğince sizlerle paylaştım. Her biri de gameplay için gerçekten çok güzel ve kullanışlı şeyler. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben bunları oyunumda kullanacağım mutlaka. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Bu şekilde paylaşmış olduğum modlar yine kanalda mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.